Bugün sizlerle birlikte bizim bugünkü vlogumuzu izleyeceksiniz. Ben uyandıktan sonra böyle bir şey yaptım, nedenini ben de bilmiyorum. Bakın gördüğünüz üzere böyle şeyler falan yanıyor. Bizim, bizim deponun orada böyle bir yer de var. Şimdi bakın dün hatırladığınız kadarıyla paylaştığımı izlediyseniz eğer. Benim e, şey ben en son Zoe'ye cevap verdim. Pardon, Zoe demişim. Lia'ya ce- ceza vermiştim. O cezanı şimdi hala cezama devam ediyor mu? Ona bakacağız. Geldi çocuklar gidelim. Lia yapıyor musun anneciğim ödevini? Evet anne. Hiç yapmak istemiyorum ama. Normal cezam bitti. Ne? What was that? Maybe you hardly, hardly no more. Her neyse. Ee, şimdi ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Arkadaşım uyuyacağım, tutacağım, yemek yiyeceğim, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Tamam. Tek bir şartım var. Yanına kardeşini alıyorsun. Ya ama anne. Peki tamam alırım anneciğim. İste yeter ki. Uyanıp geliyorum, onu uyanmazsan gelirim. Çocuklar, Eva, Alex. Günaydın anneciğim. Günaydın anneciğim. Günaydın çocuklar. Dünden beri uyuyorsunuz dermiş. Siz akşam yaptınız ya. Babanızı dışarı çıkacaksınız. Hmm, ben galiba bugün yine bir tane tulum gibi bir şey giyeceğim. Tamam. Sanırım ben de bunu giyeceğim. Peki nereye gideceğiz? Bir bilgin var mı? Onu bilmiyorum çocuklar. Bunu takayım. Bana üzmek yok, tamam mı? Tamam anneciğim. Hop hop hazır. Evet hazırsınız. Ben yanıma şunu alıyorum. Takımı takayım. Bir cüzdanımı alacağım, unutmayın. Peki. Anne hadi gel, ineceksen aşağı bir dakika. Evet, bizim minik bebeğimiz niye doğdu? Bilmiyorum. İşinin polisi. Bir bakımı göster. Sana. Yemek hala yiyor musun cidden? <clears throat> Ne olur be, ne olur. Ne olur be.
Gel, dünden beri uyuyorsun zaten. Kalk. Yok ya, ben işe gitmeyeceğim. Bir de çocuklar dışarı gidecek. Onları gizlice takip edeceksin. Ne, ben çocuklar bir şey yaparsam beni gebertirler, yapacaksın. Üf, tamam. O zaman beni dinlemek için hmm, hiç komik değil. Böyle çok belli olur mu? Hayır, tabii ki de onları şey yapmayacaksın. Ben beni bir başlayayım. Evet, yanındayım. Onlara bakacağız değiliz. Bakacak değiliz. Yürü gidelim Zoe. Bekle. Geldik çocuklar, bu kızım. Gerçekten de bir düzgün bir şey yapacağına inanıyorum. Olur. Anneciğim.